Beter sabahlara kalktık. Bir hayalim gözlerinde saklı. Ne giden var ne beklenen yarınlardan artık. Mevcut düzen dahilinde ne aşkı. Avunduğun her şey sahte, yok aslın. Geriye ne kalmış? Düşlediğim bir yaşam ve utandığım korkular var. Gönlümü vermişken hem de anlıyorken bir halkı. Uykusuzluk sende artık, onlar temizlerler vicdanlarını. Açsa karnı yağma artık isyan sayılır. Bir anne vedasıdır gerçek hicran tanımı. Kazanmak kirlidir, kaybedelim insan kalırız. Kocaman bir sofra düşün.